Abi geliyor.
Nasıl kaçacaksın?
Abi geliyor.
Tam nasıl kaçacaksın? Tek yedi. Aa, tam
Ah! Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Siren Head oyununu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son zamanlarda bu Siren Head, yani Siren Kafa karakteri son zamanlarda aşırı derecede gündem oldu. Ve siz de bana durmadan diyordunuz abi videosunu çek falan diyordunuz. Bugün Deniz'le birlikte gece 3'te bu oyunu oynayacağız. Bakalım başımıza nasıl olaylar gelecek hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce Deniz, bu videoya kaç like gelsin?
15.000 like bekliyoruz.
Bu videoyu arkadaşlar sizden 15.000 like bekliyoruz. Atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Yoruma herkes siren kafa yazsın. Siren kafa yazan herkese kalp atıyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Şuralarda falan çıkmışlar arkadaşlar. Mutlaka takip edin. O zaman daha fazla kaybeden videomuza geçelim. Evet Deniz, bak şimdi oyunun bu şekilde. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Start diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Oyunda bura grafikleri baya bir değişik yani Minecraft gibi bir şeyleri var arkadaşlar ve aynen Slenderman oyununa benziyor.
Bayağı bulanık.
Biraz. Evet başladık şöyle görüyorsunuz, gidiyoruz. Bak burada bir araba var hatta. Neyse. Burada dikkatli olmamız lazım. Siren Head yani siren kafa her an karşımıza çıkabiliyor. Sese bak.
Bak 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 bak, kuşlar uçtu.
Aa bak kuşlar kalktı.
Tamam, şuradan çıktı.
Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz değil mi? Sesleri duyuyorsunuz bak. Oğlum ses çok kötü. Ah.
Geliyor mu?
Çok kötü.
Diğer tarafa doğru git.
Arkadaşlar ses çok kötü resmen.
Diğer tarafa doğru git. Belki geliyordur. Bence diğer tarafa git.
Dur dur. Şu tarafa gidiyorum şu an.
Geliyor.
Bak.
Şu ne abi?
Aa. Burada bir el tırmak izi var şöyle. Bak biri burayı pençe atmış. Burada bir tane ne var abi?
Belli bir şey değil.
Çok değişik şey.
Aa, bir tane daha pençe var.
Bir tane daha pençe işareti var arkadaşlar, görüyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım başımıza neler gelecek. Bak burada bir tane pençe var böyle. Devam ediyoruz. Şöyle gidiyoruz.
Bence sen ona yaklaşıyorsun.
Bak bak bak, bir tane daha pençe var böyle.
Şimdi bir anda karşına çıksa ne yapacaksın?
Bir anda karşıma çıkarsa var ya direkt arkamı dönüp koşarım herhalde. Gidelim şöyle bir arkadaşlar da bakalım. Böyle bir ormanın içine girdik sanki. Bir orman gibi bir yerdeyiz. Aha. What will the hit the I should take a closer look diyor. Anahtar mı bulmamız falan lazım? Ne diyor bu ya? Oha. Aha bu ne ya?
Aa.
Arkadaşlar burada bir şey, birini öldürmüş Siren Head. Bak görüyorsunuz mu gençler? Gençler görüyor musunuz? Siren Head burada bir cinayet işlemiş şu an. Bak ağaca birilerini falan asmış hatta, bak şunlara bak. Aha. Aa, aa! Orada.
Oğlum orada.
Burada burada.
Ananı satayım altı.
Geliyor geliyor, kaç.
Abi geliyor.
Nasıl kaçacaksın?
Abi geliyor.
Tam nasıl kaçacaksın? Tek yedi. Aa, tam kaç.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Dur. Dur, şu an aşırı korktum. Koş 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 koş.
Kaç kaç kaç.
Bak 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 gençler geliyor.
Gördüm gördüm gördüm. İlerle ilerle ilerle.
Bak.
Gördüm gördüm.
Abi koş. Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Ağzına edeyim ya ben senin. <sighs> Geliyor geliyor.
O ne lan?
Ha. Oha. İşkence sesleri geliyor şu an.
Arkana döndü.
Ha! Geliyor geliyor geliyor, kaç. Kaç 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 kaç.
Abi ama bu çok sıkıcı ya.
Abi bir dakika.
Şunların üzerinden atlasana. Abi atlamıyor.
Abi ha. Ne oldu?
Öldün galiba.
Arabaya bindik, bir dakika. Oğlum altıma sıçtım yemin ederim ya. Şu an arabayla bir yerlere gidiyoruz sanırım. Aa.
Yakalamış.
Yakaladı bizi arkadaşlar. Bak kulaklığı sen tak. Bak kulaklığı tak, tamam mı? Sesleri iyi bak abi. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Tekrardan oynuyoruz. Abi bizim bu karşı tarafa geçmemiz lazım ama nasıl geçeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Kapı var böyle.
Kuş sesi geliyor ya.
Bu kapıyı geçmemiz lazım.
Geçilmiyor mu ki acaba? Ne? Ne yazıyor abi oraya gidince?
Bilmiyorum, bir şeyler falan bulmamız lazım bak.
Siren head'ı görüyoruz galiba.
Bak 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 bir dakika.
Ses geliyor.
Bak. Bak ah.
Çanta.
Çanta bulduk.
Çantayı nasıl alacağım? Abi ses geliyor ha.
Bir dakika, çantanın içinde bir şey.
Ses geliyor.
Çantanın içinde bir şeyler olması.
Ses geliyor.
Aynen. Çantanın içinde bir şeyler olması lazım.
Şu an gerçekten ses geliyor.
Bak arkadaşlar bunları alamıyoruz.
Ses geliyor.
Dur. Şu çantayı almam lazım abi benim. Bak. Bu çantanın içinde bir şeyler var abi.
Ama neyle al? Ne? Bir dakika geçeceğim lan. Diyor ki it is backpacks making. Bu diyor neydi? Yürüyüşçülerden falan düşmüş diyor.
Bak bak. Araba şurada. O çantanın içinde arabanın anahtarı var arkadaşlar. Ve arabanın anahtarını alıp gitmemiz lazım ama çantayı açamıyoruz. Yardım edin. Yorumlarda neler yapmalıyız? Teker teker yazın bak.
Bence bir kol var abi. O kolu açacağız. İki tarafı açacak. Arabaya bineceğiz.
Alamıyorum şu an. Hiçbir şekilde bir şey alamıyorum.
Orayı açamıyoruz işte.
Dur.
Açmamız gerekiyor o kapıyı.
Bak siren head her an her an gelebiliyor abi.
Şu an ses yok abi. Arkana dönme sakın.
Ben ses geldiği anda söyleyeceğim sana.
Bak bir dakika. Abi burada bir şeyler olması lazım arkadaşlar.
Şimdi oraya gideceğiz ve bize o kanlı yeri gösterecek.
Bak dur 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 dur.
Şimdi kesin arkamızdan çıkar.
Bak burada bir şeyler olması lazım. Tamam mı? Burada bir şeyler olması lazım.
Abi o ne?
Yok abi, bir şeyler yok.
Abi şimdi bir çıkacak var ya şimdi.
Koş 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 koş, gidelim, koş.
Ben ses geldiği anda söyleyeceğim sana.
Koş. Abi altıma sıçtım, yemin ederim var ya. Bir ilk gördüm ya.
Abi kapalıyım.
Bu ne lan dedim böyle.
Kesin bittik abi.
Gençler oyunda yardım edin bize. Yorumlara yazın. Yani ikinci bölümünü istiyorsanız artı 10.000 like bekliyorum sizden. Bakın like atmayı lütfen unutmayın. Şu an izleyen herkes lütfen aşağıdan 2 saniye videoyu durdurup like atarsa çok mutlu edersiniz beni. Şu an yok.
Abi arkada mı?
Şu an siren head yok. Ah. Bak şunu falan
Şu an ses yok abi.
alma. Aha.
Tuşları kontrollerine mi baksaydık acaba?
Bak şöyle fener açılıyor.
V ile fener açıyor. G ile ne yapıyor? Alıyordur belki G ile. Git bir yanına, G ile almayı dene.
Yok abi bir şey yok. Her an gelebilir şu an.
Abi ses yok ki.
Bak şu arabanın bir yanına gidelim.
Ne yazıyor abi? Dur orada. Bir dakika, bir yazı çıkmıştı. Ne yazıyor?
Bak ne yazıyor? Pin right the till trail diyor. Abi arabaya binmemiz lazım.
Yürüyüş yeri.
Arabaya binemiyoruz ama.
Ne diyor? My old forest, benim eski orman falan diyor.
Ne diyor? O çantayı nasıl açacağız hiç bilmiyorum.
Aynen, kesin onda bir şey var zaten.
Sesler duyuyor musun?
Yok abi, şu an sesimiz yok. Ama o çantada olduğuna eminim. H ile M ile almıyor mu?
Çanta hiçbir
Z, X'de.
şekilde almıyor.
Sen ışık açık yürü de ses gelirse falan söyle.
Buralarda gizemli bir şeyler bulmamız lazım abi.
Şu an hiç ses gelmiyor abi bana ya. Niye acaba?
Bak.
Kesin ona da basıp şey açacağız bak.
Bak.
Kapının önündeki, yani arabanın önündeki kapıyı açacağız.
Dur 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 dur. Hah.
Nerede abi?
Aha. Buraya girdim.
Bunu görebiliyor. Abi yok şu an. Bir gitmeyi dene tekrar oraya.
Tekrardan gidiyoruz bak.
Allah Allah.
Abi çok korkuyorum şu an var ya, her an arkamdan gelecek diye altıma sıçıyorum şu an. Gençler öyle söyleyeyim size bak. Burada bir şeyler olması lazım arkadaşlar ya. Yani.
Kesin bak buraya geldin mi sıkıştırıyor abi seni. Arkandan Gelmeye başlıyor.
Bak burada birine bir şeyler yapmış.
Aynen. Öldürmüş falan, kemikleri çıkmış.
Bak hatta kanlı ağaçlar falan görüyorsunuz. Şurada bir şeyler var, bir şey asmış. Ah. Cold the dark falan diyor. Deniz closer look diyor. I should the closer look diyor.
Hiçbir şey yok diyor. Baktığın yerde.
Bir dakika şöyle gözetleyelim bakalım. Bir şeyler falan bulmamız lazım abi. Bizim buradan kurtulmamız için bir şeyler...
Abi niye daha demin çabuk bulduk?
Ha?
Şimdi bulmadı. Gözükmüyor şimdi hiç. Diğerinde çabuk bulmuştu bizi.
Bak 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 burada bir şey.
Diğerinde bizi daha çabuk bulmamış mıydı?
Evet.
Acaba ışığı kapatsak ne olur?
Sen ah. Bak. Diyor ki I short the locks in the şurada diyor. Abi İngilizce keşke bilsek ya.
Oralara bir bak diyor. Ama neyle bakılıyor onu bilmiyoruz.
Bak.
Bir basalım mı bütün tuşlara?
Şu an bütün tuşlara basıyorum bak.
1 2 3 falan. Dur dur bekle. İlk önce o yazı çıksın. Ondan sonra basmaya başla. Heh, aynen.
Bütün tuşlara basıyorum.
Kaldı. 1 2'ye falan da mı olmuyor acaba?
Hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar. Yani şu bölümü nasıl geçeceğiz hiçbir şekilde bilmiyorum. Araba burada. Buraya da geçemiyoruz abi, zıplamıyor.
Zıplanmıyor. Shift'e falan bas.
Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Yorumlara lütfen yazın neler yapacağız. Yani bize yardım edin yorumlarda. İşte Onur şunu yap, Onur bunu yap yazın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum ve hepsini teker teker okuyacağım. Bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız da harika bir like sesi bekliyorum. Yani şu videoyu izleyen herkes aşağı taraftan lütfen video like atsın. Sizden ricam şu. Ve yoruma da siren yazanlara kalp atıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.